Sanki bugün evimiz güzel olmamış mı? Güzel olmuş değil mi? Hadi ben gidiyorum şu köpeğim. Gel bakalım sen de. Hazır mısın? Hadi suya atlıyoruz. Ay anam çok güzel. Du, du, du. Bana hiçbir ev yapmıyor. Şimdi o görür. Aşağıda onun evi var. Kilitli.
Pardon gel.
Şimdi o görür. Bana hiçbir şey vermiyor. Ev yapmıyor. Ben de onun evini yıkacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Gidip şöyle şuraya bir şey koymalıyım da.
Hey. Hey, olamaz. Evin.
Kim konuştu öyle? Neyse. Hadi şimdi biz şöyle gidelim bakalım. Oh düştüm ya. İşte bu bana çok lazım bir şey.
Hey.
Şimdi bir çığ düşecek. Şimdi bana gelmesin.
Hadi yanıma gidelim.
Hadi içinden şöyle.
Hey.
Hemen şurada olmalıyım da birazdan korkacak.
İki mi? Ya. Ben anlamadım, olamaz. Var. Ay, Oo.
Çöpü.